Bugün birkaç profesyonel dağcının ölümüne sebep olan Antalya'daki en zorlu dağın zirvesine tırmanmaya çalışacağız.
Yerden yüksekliği 1140 metre olan bu dağı tırmanırken tutunacak hiçbir yerimiz yok ve güvende olmayacağız.
Kırık buralar.
Her yer çürük ve uçurumlarla dolu. Bazen güvenlik önlemi alarak bazen serbest bir şekilde zirveye tırmanacağız. Fakat geri dönüş yolunda akşama kalıp yolumuzu kaybedeceğiz. Zorlu ve imkansız görevi bakalım sağ salim tamamlayabilecek miyiz?
Yanımda profesyonel dağcı, aynı zamanda benim hocam olan Bekir Çeliker var. Hocam merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk Özde.
Çıkacağımız Sivri Dağ rotasını bizlere zorluğunu anlatabilir misiniz?
Teknik tırmanış yapacağız. Yani kaya tırmanışı yapacağız. 6 derece sertliğinde ciddi bir tırmanış var. Yer yer çürük kayalarla karşılaşacağız. O yüzden emniyet tedbirlerini alarak çıkacağız. Biliyorsunuz daha önce de burada vefat eden dağcı arkadaşlarımız oldu. Ruhları şad olsun. Onları da bir kez daha burada anıyoruz. Antalya'nın en zor bilinen teknik dağı burasıdır.
Ve tabii ki de bu videomuzda daha önce hiç dağa çıkmamış en yakın arkadaşım Ozan da bizlerle.
Kanka sen ne düşünüyorsun?
Benim bugün planım saat böyle 2-3 gibi kalkıp güzel bir kahvaltı yapıp bilgisayar oynamaktı şahsen. Ama Ozan sağ olsun beni dağa çıkarmaya geldi. Şuraya çeksene mi? Ne kadar çıktık abi?
60 metre falan.
60 metre ben yoruldum.
Halbuki bu kadar ağır bir çanta bile taşımıyordu.
Ozan bir de sen dön çantana kanka.
Bende poğaça var.
Zaman kaybetmeden orman patikasında saatlerce sürecek olan yürüyüşümüze başlıyoruz.
Ozan'ın ilk molası.
İlk ama son değil büyük ihtimalle. Abi çok zor ya.
4 tane geldi.
Allah bilmeyen birisine.
Koşma, koşma bak sonra yoruluyor.
Oğlum bu... Kanka nabız düşmüyor bak. 165, 164.
Hadi hadi. Yürüyoruz yürüyoruz duruyor. Yürüyoruz yürüyoruz duruyor.
Yukarıya yürüdükçe Ozan arkada kalmaya başlamıştı. Nefesi kesiliyor, ayakları adım atmasına izin vermiyordu.
Daha bir aya çıkar herhalde. Şu an atlayalım.
Ve beklediğimiz sonuç geliyor.
Gittikçe gördüğünüz gibi dikleşiyor ve Ozan buraya kadar tırmandı fakat devam edemeyeceğini söyledi.
Ben size erzakları vereyim.
Peki ne yapacak abi bu çocuk? Aşağı dönse kaybolur.
Burada bekle diyeceğim ama
Kaybolmam be, sen yollara şey bıraktın.
Evet, dağın başında Ozan bizlere veda ediyor.
Kanka dağcılık görüldüğü gibi miymiş?
Yok öyle evden böyle yatarak o ne güzel tırmanıyor basit basit demeye benzemiyor. Dediğim gibi yaparım diyen varsa sen bir gün yaparsın, sen de gelirler daha tırmanmaya.
Ozan'ı ormanda bir başına bıraktıktan sonra tırmanışımıza devam ediyoruz.
dağ çilekleri olmuş. Güzel, lezzetliler.
Bunu ayılar çok seviyor değil mi?
Evet, <laughs> helal olsun. Tam da ben ağzıma atarken bunu ayılar çok seviyor yaparım. Olmadı.
Biraz enerji depoladıktan sonra yürümeye devam ediyoruz. 2 saatlik zorlu orman yürüyüşünün ardından tırmanacağımız ilk çürük duvara geliyoruz.
İlk duvara geldik. Yani şey kısmı. Oo, çok çürük burası.
Aman geliyor.
Dikkat et Ozan. İşte burası. Çok çürük, kaygan. Çok dikkatli Ozan. Biraz mesafemiz olsun aramızda.
Yukarıdan taş düşme riskine karşı kasklarımızı takıyoruz ve dağın zirvesini görüyoruz.
Aynen.
Zirve orası. İnşallah oraya çıkacağız.
Arkadaşlar biz dağın yamacına geldik. Oo, bir anda rüzgar nasıl esmeye başladı. Bakın karşıya gitmeye çalışacağız. Biraz sıkıntılı olacak. İyi bir tırmanış olsun. Hadi bakalım.
Biz dağın sırtından dikkatli bir şekilde zirveye doğru yol kat ederken Ozan ormanda kaybolmuştu.
Başım ağrıdı. Şuralarım çok kasıyor.
O aşağıya inmeye çalışırken biz de zirve için savaş veriyorduk.
Ben atladım abi. Bayağı bir sıkıntı. Dikkat etmem gereken bir nokta. Buradan sonra sıkıntı, sen böyle gel.
Tırmandığımız yerleri daha iyi gösterebilmek için drone uçurdum. Gördüğünüz gibi yerden metrelerce yükseklikteyiz ve karşımızdaki dağın zirvesine doğru korkusuz bir şekilde ilerliyoruz. Ama birazdan en tehlikeli yerin tam önüne geleceğiz.
Buraya geldiğimde kalbim gümbür gümbür atıyor. Gördüğünüz gibi bir çatlak var ve alt kısmı çürük. Aradaki çatlak noktaya malzeme sıkıştıramıyoruz çünkü çok dar. Parmakların zor giriyor.
Bu dağı ölümcül yapan birkaç kişinin hayatına sebep olmuş yerin tam önündeyiz. Dik kayalardan oluşan bu alan düştüğünüzde affetmeyen 300 metrelik uçurumlarla kaplı.
Şu an keşke bu videoya başlamasaydım dedim yani. Burası böyle. Şuradan böyle geçeceğiz. Halat açacağız, ip açacağız. Çünkü çok tehlikeli, çok kilit bir nokta. Buradan sonra zirveye varacağız ama
Nasıl varacağız hiçbir fikrim yok. Bekir hocam çantasından tırmanış ekipmanlarını birer birer çıkartıyor.
siz bu çantayı boşuna bu kadar taşımadınız değil mi?
Tabii ki aslında bunlar için taşıdık. Ya burası için taşıdık.
Ozan ise
Çok mutluyum. Sonunda yolu buldum, indim.
arkadaşını arayıp kendisini almasını istemiş. O dağdan ayrılırken biz de yolumuza devam ediyoruz.
Ozan gidiyor. <laughs> Burayı zaten çıkamazdı. Abi dağcılık zor arkadaşlar. Hani gerçekten yani o yüzden hiçbir YouTuber dağcılık faaliyetleri gerçekleştirmiyor. Çünkü burada tamamen psikolojik, mental, fiziksel dayanıklılık, güç, her şeyin bir arada olması gerekiyor. O yüzden işte bu kanalda bu dağcılık faaliyetini görüyorsunuz. Buradan da Bekir hocama ayrı teşekkür ederim. Bize tüm imkanları sağlıyor.
Gerekli güvenlik önlemleri birer birer alındı.
Hadi Bekir abi dikkat et. Evet arkadaşlar, Bekir abi zorlu tırmanışa başladı. Oraya ilk emniyet atacak.
İlk ara emniyet noktamız.
Bu görmüş olduğunuz ayakkabılarda tırmanış ayakkabısı Fraction diye geçiyor. Kayalarda normal ayakkabıya göre tutuşumuzu daha sağlıklı ve güçlü tutmamıza yarıyor. Şimdi Bekir abi bunu giyecek ve normal ayakkabıya göre yaklaşık 2 numara 3 numara küçük değil mi hocam?
Ben 44 numara ayakkabı giyiyorum normalde.
Hı hı.
Bu 41.
Yani 3 numara küçük.
3 küçük.
Artık geriye sadece korkunç uçurumla yüzleşmek kaldı.
Çok çürük Ozan buralar. Dikkatli ol.
Düşersek hafif aşağı kadar ağaç falan biraz canımı okur. Çok kırık buralar.
Arkadaşlar geleneksel dediğimiz şey rotada hiçbir emniyet aleti olmadan siz tırmanarak kendi emniyet noktanızı oluşturuyorsunuz. Bekir Hoca da şimdi tırmana tırmana kendi emniyet noktasını oluşturuyor. Fakat şöyle bir sıkıntı var. Yani emniyet noktaları güvenli oldu mu olmadı mı o tam net olmuyor hiçbir zaman. Yani düştüğünüzde patlayıp belki 3 metre düşeceğinizde 10 metre düşüyorsunuz. Çok sıkıntılı. O yüzden dikkat etmesi lazım. Şu an fren takacak yer arıyor. Bekir Hoca'nın işi çok zor. Çünkü gördüğünüz gibi yukarıda bir eliyle tutunurken diğer eliyle emniyet alacağı aleti çözüyor. Dikkatli, kontrollü. Çok iyi, bravo. Ale. Harikasın be. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi.
Yılların tecrübesi ve deneyimiyle Bekir Hoca bu etabı güvenli bir şekilde tamamladı. Sıra bende.
Tırmandığı ipin sonuna kadar çekecek. Sonunda da ben bağlıyım ve ben de emniyetli bir şekilde çıkmış olacağım.
Nasıl çıkacağım hakkında en ufak bir fikrim bile yok.
Şunların hepsi oynuyor mu? Kalbim inanılmaz ağrıyor. İnşallah topluyorum abi ya.
Bekir Hoca'nın taktığı malzemeleri toplayarak tırmanıyorum.
Allah'ım sen büyüksün ya Rabbi. Sen ne verirsen hayırlısını ver. Allah'ım bir an önce şuraya çıkmak istiyorum. Allah'ım. Yükseldim.
Bu tarafa doğru.
Dur bir.
Yaklaşık 20 santimetre ileride.
Hani?
Biraz daha, biraz daha bu tarafta. Ha, biraz daha yükselmen gerekiyor. Evet, biraz daha. Aşağı aşağı, biraz daha aşağı. Evet evet. İleri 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 ileri. İleri, biraz daha ileri. Hadi oğlum. Ha, orası orası. Hadi oğlum. Aldın değil mi aşağıdakileri?
Aldım aldım.
Adamsın hadi. Hadi adamsın. <laughs> Bravo Ozan. Bravo oğlum. Aferin sana. Aslanım benim.
Benim için çok tehlikeli olan bu etabı düşmeden tamamlamıştım ve güvenli bir şekilde istasyona kendimi bağlıyorum.
Arkadaşlar sol tarafım yaklaşık 200 metre uçurum. Ayakta duruyorum. Uçurumu görmezden gelmeniz gerekiyor. Tırmanışçınıza bakmanız gerekiyor. Ama çok zevkli ve biliyorsunuz ki bu kanalın, yani bizlerin arkadaşlar bir hedefi var. Everest'in zirvesine tırmanmak. 1 milyon abonede söz verdiğim gibi Everest'in tepesine tırmanacağım. O yüzden de desteklerinizi bekliyorum. Abone olun. Gerçekten bomba gibi içeriklerle geleceğiz ve bunu yapacağız. Bir yandan emniyet alıyorum. Abi aşağım böyle.
Bismillahirrahmanirrahim.
Stres baba stres. <laughs> Öyle.
Bekir Hoca ikinci istasyona tırmanıyor. Ben de arkasından malzemeleri toplayarak tırmanmaya başlıyorum.
Aşağısı görünüyor mu bilmiyorum ama. Burası biraz sıkıntılı mı? Allah'ım arkaya bak.
Arkama hiç bakmadan tırmanmam gerekiyor.
Çıktım.
Aferin aferin. Bravo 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 bravo.
Selam abi.
Aleykümselam.
Zirveye gelmedik mi daha ya? Hadi.
İki tırmanış daha kaldı.
Üçüncü tırmanışta da Bekir Hocam önden giderek yol açıyor. Emniyet aldıktan sonra arkasından hızlı bir şekilde ben geliyorum. Zirveye son tırmanışımız kaldı. Fakat bu tırmanışta emniyet almayacağız.
Bu GoPro'ya çıkılmaz galiba bu.
Tabii. Ters kesinlikle.
Buyurun abi.
Yükselebilir misin? Elini iyi tuttu. Evet. İyi misin? Ha, dediğim oldu değil mi?
İyiyim.
Takıldı. İyi misin orada?
İyi abi.
Ben nasıl gideceğim? <laughs> Böyle bir.
Bu arada sana kötü bir haberim var.
Heh.
Güneş batmak üzere. Biraz daha üstüne. Heh. İyi basarsan sıkıntı yok ama. Hadi ya. Manzaraya bak ya. Hava karardı kararacak. Biraz daha geç bat bugün be.
Ya bugün geç battı. Bilmez olsun.
Hadi abi.
Bir karanlığa kalmadı. İyi oldu. Evet.
Arkadaşlar.
İşte bu.
Zirve be. Oha. Abi manzaraya bak. Çok iyi. Tebrik ederim abi.
Bu saatte buradan Antalya'ya ilk bakışım.
Arkadaşlar işte benim memleketim burası. Antalya. İnanılmaz güzel bir şehirdir kendileri. Tabii ki de unutmuyoruz bunu. Harika.
6 saatlik zorlu mücadelenin ardından sağ salim bir şekilde 1140 metreye ulaşmanın heyecanını ve gururunu yaşıyorduk.
Arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum. Görmüş olduğunuz bu defter zirve defteri. Her dağın zirvesinde böyle bir defter vardır. Faaliyeti gerçekleştiren, yani zirveye çıkan arkadaşlar bu defteri onurlu ve gururlu bir şekilde doldurur. Bekir hocam da defteri bulmuş. Sağ olsun şöyle çok güzel bir yazı yazmış. İmzamızı atıyoruz hocam.
Evet, o zaman imzanı atalım.
Hemen şöyle çık.
O zaman havanın kararmasına 15 dakika var. Güneşi çek.
Tamamdır abi.
<laughs> Hemen inmemiz gerekiyor. İnemeyeceğiz.
Güneş gitti ki zaten.
Güneş gitti. Yani karar.
Boş ver abi ya. Gece burada yatalım ya.
Oldu, oldu, don, don, don alır.
Güneş batmadan aşağıya inmemiz gerekiyordu.
Genelde herkes bana soruyor. Abi o dağdan nasıl indiniz? Zirveye kadar izlediyseniz asıl önemli olan şey iniş arkadaşlar. İniş çıkışa göre resmen 3-4 kat daha zordur. Ve bir de akşama kaldıysanız
Güneş konuşurken battı. Bekir hocam B planına geçiyor. Geldiğimiz yerden inmemiz imkansız.
Evet, ilk noktaya geldik.
Burada ip açacağız paşam.
Burası çarşaf full, tehlikeli bir nokta. Buradan aşağıya doğru ineceğiz.
İpi aşağıya atarak emniyet noktası oluşturuyoruz.
Hocam ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Sağlam mıdır hocam ya bu ağaç?
Yani bayağı sağlam.
Gidiyorum.
Aha, tamam. 90 derece ol, öyle in ol.
Tamam. Arkadaşlar kendinize iyi bakın. Hava kararıyor. Gece vakti.
Evet, hava karardı.
Allah'ım.
Evet, yanına sana ip verdim ya bir tane.
Hı.
Onunla şeye gir, sisteme gir.
Tamam.
Orada.
Aşağı dediğin ağacın oraya kadar mı?
Evet, ağacın oraya kadar git. Ama ipten hiç çıkmıyorsun.
Emniyetteyiz ama indiğim yer bu şekilde negatif. Allah'ım. Allahümme salli ve salli. Komando.
İp belli noktalarda birbirine girmiş. Bunu düzeltip aşağıya inmem gerekiyor. Yoksa mahsur kalabilirim.
İp sende abi. Bekir hocam da geliyor dikkatli bir şekilde. Bahsetmiş olduğu ağaç burada. Ve bakın profesyonel dağcılar burada emniyet aldıkları noktalar var. YouTube için neler yapıyorum ya. Başkanımız da geldi.
Bekir Hoca çok stresli ve gergin. Çünkü yolumuz çok uzun. Hava kararıyor, tehlike artıyor. O yüzden hızlı bir şekilde ikinci iniş noktamızı kuruyor.
Hava karardı.
Görüş mesafesi giderek azalıyor.
Kursim nerede benim?
Dur aşağıda.
Aşağıda.
İnişe geçiyorum.
İpleri kurtar. Şu sağındaki. İnşallah bir yere takılmamıştır da.
Tamam. Kendimi komando gibi hissettim ya. Şurası biraz düğüm oldu gibi ama.
Düğümleri açmak giderek zorlaşıyor.
Göremiyorum. Ayaklarım boşa çıkıyor. Hadi Allah'ım sen büyüksün. Sen büyüksün. Ayaklarım boşta. Of. Of. Allah'ım. Ağacın içine mi gireyim dikenli? Of, bir acıyor var yer yerim şu an. Anasını satayım. Buradan sonra ne yapacağız? Allah kahretsin. Of.
Dikenli ağacın içinde uzun bir savaş verdikten sonra kurtulup tırmanmaya başladığımız yere ulaşıyorum.
Her tarafım inanılmaz çizildi. Bekir Hoca da geliyor. Burada bir ağaç vardı. Ağacın içine girdim. Ben içine girdim o ağacın, biliyor musun?
Sonunda kavuştuk. İpleri toplarken sabahtan beri yemek yemediğimizi fark ediyorum. Fakat buna zaman yok. Yola koyulmamız lazım.
Bakın şehrin ışıkları ta aşağıda. Sol tarafımız uçurum.
Ben buradan geldim değil mi?
Aynen.
Ya orası çarşaktı, uçurumdu.
Aha.
O yüzden orayı düşünmedim.
İşte bu. Bravo. Çok iyi hocam. Hadi geliyorum hocam. Allah. Bismillah.
Ha, o kayayı tutuyor. O yer sıkıntılı yerdi, burada değil.
Birkaç defa karanlık yüzünden yolumuzu kaybettik ve uçuruma çıkıyoruz.
Aa, bayağı çürük.
Evet, onun altı boşluk gibiydi. Karanlığa kalırsak diyorum.
Karanlıkta bilmediğimiz yollardan inerek ormana ulaşıyoruz ve hızlı bir şekilde aşağıya iniyoruz.
Medeniyete çok az kaldı. Şu iki diz kapağım var ya, sağ sol inanılmaz işte.
Ozan'ın anahtarı sakladığı yerden aldım.
Ver çantanı abi. Oy oy oy. Yine çılgın, yine aksiyon dolu ve yine benzersiz bir videonun da sonuna geldik arkadaşlar. Yaklaşık 10 saatten beri bu aktiviteyi sürdürüyoruz. Ozan iyi ki de bizden erken ayrıldı. Videoyu beğenmeyi, kanalımıza hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Çok zor bir etkinlikti. Yolda maalesef birkaç yerde kaybolduk. Çalıların içine girdik, jungle'ların içine girdik. Düştüm, kulağım burayı bir...
Aynen, bir dakika. Aa evet gözüküyor, bir şey söyleyeyim mi abi?
Fena oldu.
Şurası bayağı kötü oldu.
Evet, fena ağrıyor. Lütfen arkadaşlar beğenmeyi ihmal etmeyin. İnanılmaz emekler var, riskler var. Lütfen beğenin ve yorum atın.
Teşekkür ederim hocam. Hadi bakalım abi, sen arabaya geç, ben sana kapını açayım, dur. Buyurun hocam, sağ olun. <laughs> Allah, adam gitti vallahi.